Merak ettiniz mi hiç? Sinema nasıl başladı? Hadi gelin, ilk filme bir yolculuk yapalım. Yıl 1895. Lumiere kardeşler dünyayı değiştirmek üzere. La Ciotat'ya Trenin Gelişi adlı kısa filmleri sinema tarihinin ilk filmi oldu. Sadece 55 saniye uzunluğundaki bu film, saniyede 15 kareyle izleyicileri büyüledi. Düşünsenize, ilk defa size doğru gelen bir treni izliyorsunuz. İnsanlar o kadar şaşırmışlar ki söylentilere göre koltuklarından fırlamışlar. İşte Lumiere kardeşlerin büyüsü bu. Tarihe ilk film yapımcıları olarak isimlerini yazdırdılar. Onların öncü çalışması sadece hareket eden bir tren değildi. Yeni bir çağın başlangıcıydı ve tüm film endüstrisinin temelini attı. Bir dahaki sefere sinemaya gittiğinizde her şeyin 55 saniyelik bir film ve iki vizyoner kardeşle başladığını hatırlayın. Kim bilebilirdi ki bir tren yolculuğu tarihe böyle bir etki bırakabilir? Işıklar, kamera ve beyaz perde. Daha fazlası için bizi takip edebilirsiniz. Beğen tuşuna basarsanız da mükemmel olur. Görüşürüz.